Sevgili arkadaşlar, çantamızı bitirdik. Bursunu yaptık. Bakınız içi bu şekilde. Böyle bir çantamız oldu. Bu çantanın örgüsünü göstereyim size kısaca. Modeli nasıl yapıyorum? Evet. Hatta şurayı söküp size başlangıç yerini göstereyim. Bakınız şimdi sıra başına geldiğimizde modeli yaptım ya. Şöyle kaydırmayla birleştiriyorum. Bakınız hiç ek yok. Zincir çekiyorum. Buradaki püf noktası, şimdi örgümü kendime çeviriyorum. Bir sıra o şekilde, bir sıra bu şekilde tersten gidiyoruz. Yani aynı şekilde simetrik dönmüyoruz. üç tane zincir çektim, tığ başı aldım. Şu ara boşluğa bakın, şuraya. Şimdi tığ başı alıyorum. Bakın şunun tepesine batarak şuraya trabzan yapıyorum. Tığ başı alıyorum ve şu boşluğa trabzan yapıyorum. Tığ başı alıyorum. Boşluktan şu şekilde uzatıyorum. Kasmadan, şu rafyaların dokusu bozulmadan. Bakınız şimdi. Şunların bir böyle bir böyle gelmesinin sebebi buradaki gösterdiğim gibi bir tersinden bir düzünden ördüğümüz için model bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Bakınız şuradan tabanı kendimiz ördük. Büyüklüğünü böyle bursumuza taktık. Evet. Çantanızı kendiniz yapıp hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu ipi, bunun için Hobby Trend'in iplerini kullandım, rafyasını. Renk seçimini de kendinize tercih edebilirsiniz.